Gerek özel sektörün yatırımları,
Madenciler nasıl milletvekili istiyor? Maden İş Sendikası Kütahya Şube Başkanı Bülent Aydın nasıl bir milletvekili istediklerini açıkladı. Kütahya'nın son yıllarda kan kaybettiğini, göçün yaşandığını, ilin emekli şehri olduğunu dile getiren Bülent Aydın, Kütahya'nın ekonomik alanda gelişmesi, kalkınması için göç veren değil, göç alan bir il haline getirecek vekil istiyoruz dedi. Seydömer Kömür İşletmesi ve Termik Santrali'nin özelleştirilmesinden dolayı işten çıkartılan çalışanların yerine Kütahyalı olmayan dışarıdan adam alındığını, Kütahya kamuoyunda doğudan adam alındığı yönünde söylentilerin olduğunu, firmanın tabii ki tercihi ama ilk öncelik tercihi Kütahya insanın çalıştırılmasının gerektiğini de belirten Bülent Aydın, bu konuda vekil adayı olacaklara şimdiden mesaj verdi. Maden İş Sendikası Kütahya Şube Başkanı Bülent Aydın sözlerine şöyle devam etti.
e, milletvekili aday adaylarımızın e, öncelikle milletvekili aday, adayı olduktan sonra e, bu gibi konulara eğileceklerini, e, meclisimizde önümüzdeki dönem şekillenecek e, yapıda bu konuları gündeme getirip çözüm e, üreteceklerini, çözüm üretirken tarafların da görüşlerini alacaklarını umuyoruz. Kütahya'mızın e, daha güzel yarınlara ulaşması için e, hayırlı şekillenme ne olacaksa onun olmasını temenni ediyoruz. Evet, e, öncelikle yani çalışanların doğu batı e, diye ayrılmasından ziyade e, daha da önce söylediğim gibi öncelikle Kütahya'nın değerlerinin, Kütahya'nın kaynaklarından Kütahyalıların faydalanması. Eğer biz yetersiz geliyorsak e, diğer illerden de çalışanların elbette Kütahya'ya gelmesi doğal. Ancak Kütahya'da işsizlerimiz varken, Kütahya'da istihdam edilememiş bir sürü e, işsizimiz varken, e, şehir dışından, başka şehirlerden Kütahya'ya çalışanın gelmesi çok doğal değil, normal değil. Yani önce can sonra canan, önce bizim memleketimizin insanları Kütahya'nın değerlerinden faydalanmalı.